Alo.
Ayrılık çıktı bak sev.
Tamam kardeşim.
Tarihler 23 Şubat.
Teslim ediyorum Selçuk Bey yani size.
Hoş geldiniz. Bugün enteresan, değişik, entelektüel bir kontentle beraberiz.
Anladınız siz ne demek istedim.
Bloody Europe 2 oynayacağız. Uzun zaman sonra temiz bir seri çıkardığımızı düşünüyorum. Nazi Almanya'sının final bölümüyle beraberiz. Aslında bu bölüm çok kısa sürecek ama bir final bitsin yani. Bir serimize bitsin ya. Evet, hiç boş konuşmadan bölümümüze başlayalım. Oğlum fanlar fena üflüyor ha. Bak değişik değişik şeyler oluyor hocam. Litvanya ve Letonya'ya ben aynı anda savaş yapmak istiyorum hocam. Bunlar Macaristan'la müttefik. Allah belanızı versin. Macaristan sınırında asker çekmemiz gerekecek. Macaristan sınırına da bir sürü kale inşa edeceğim. Macaristan'a saldırmak gibi bir niyetim yok. Umarım Macaristan bunların savaşına gelmez. İkinci level kaleler de inşa edildi. İkinci seviye. Level değil seviye. Tamam kardeşim. Tamam kardeşim. Keşfedilmemiş bir ülkeyle Oğlum siz Nazi Almanyası keşfedemediği bir ülke mi var ya?
Kimse senin fikirlerine önem vermiyor şu an. O yüzden sus.
Allah Allah. Allah'ım salli. Otomatik plan açalım da bizim askerlerimiz otomatik saldırsın kardeşim. Umarım isyan çıkmaz diyecektim. O lafın üzerine Andorra bize savaş ilan etti. Andorra gerçekten sapık la. Tam bir bak. Ben konuşuyorum burada.
Besim Bey, ben konuşuyorum.
Oğlum bu çocuk mal mı? Hayır. Ha, tamam. Oğlum bot çok gerizekalı diye düşündüm. Buradaki orduları da Andorra'ya yollar diye düşündüm. Ama bot o kadar salak değilmiş.
Parasından gezdim, siz beni civar sattınız herhalde.
Andorra'ya sinirlendim. Andorra'da bir Suriye kuracağım. Ya medeniyet seç. Suriye.
Aslında hiç de fena değil.
Safevi devletini şu anda Andorra'da baş başa bırakıyorum. Şiileri Andorra'ya yollayacağız. Böyle bir projemiz var. Yanlış anlaşılmasın arkadaşlar. Burada bir ırkçılık, bir dini ayrışma falan yapmıyoruz.
Aynen aynen.
Şii dostlarımızı Andorra kentimize yolluyoruz. Oğlum biz şeyi unuttuk.
Ay bugün Arife'ymiş.
Letonya İsveç topraklarını almıştı. Allah belanı vermesin. 70 bin askerle girdi hocam. Paket atacağız, sakin ol. Ortayı açacağım arkadaşlar. Şöyle biraz daha büyüteyim sizin için. İki eyaleti açacağım. Hatta 3 eyaleti açacağım. Letonya oranın içine girsin. Hiç sıkıntı yok. Bu arada Macaristan da bizi zorlamaya başladı. Allah belanı versin ya. Oğlum adam limanı aldı.
Elimize verdiler.
İki tur mu bastık biz? Ne oldu oğlum? Vay köpek ya.
Macaristan ay.
Affedersiniz.
Letonya düştü arkadaşlar. Birleşik Krallık'la ilişkilerimiz bir hayli fazla. Müttefiklik talep edeceğim ben bunlara. Talep edeceğim. Bakın istemeyeceğim. Talep edeceğim, kabul edecek.
Emir ver ona.
Sovyetler Birliği'nin bir müttefiği olmaması bizim için iyi. Birleşik Krallık dünyanın ikincisi. Biz dünyanın birincisiyiz. Biz ikimiz birleşip Sovyetlere saldırırsak rahat bir şekilde Lebensraum formlayabiliriz.
Dost iki deli kurşun gibiyiz halen.
Lebensraum topraklarını göstereyim sizlere. Yalnız şöyle bir sıkıntı var gençler. Birleşik Krallık masada kendi işgal edeceği bölgeleri bize vermezse olay o zaman çıkar. Estonya sınırına çekileceğim. Hemen savaş yapacağım. Hemen hemen. Estonya tek turda düşecek. Onu ben size bir infosunu vereyim. Bana derin devletten mesajlar geliyor. Bilgiler geliyor.
Tamam kardeşim.
Evet, orayı boş bıraktık. Kötü oldu.
Ya.
Evet, derin devlet bizi yanılttı. Demek ki 4000 yıllık devlet aklı çöktü arkadaşlar.
Ne anlatıyor hoca ya?
Ben olsam düşerdim. Evet, artık Sovyetler Birliği'ne karşı bir operasyon gerçekleştireceğiz. Hocam sakin ol. Berberiler bağımsızlık ilan ediyor. Çok doğru.
Bak da demiyorum, çok da
Yani koskoca Nazi Almanyası'nın bir vasalı olmaktan onur duyacağına gidiyor bağımsızlık. Salak.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Hadi kardeşim hadi ya hadi. Heh. Asimilasyon işlemlerimiz sonunda bitti arkadaşlar. Aa, Sovyetler Fransa ile savaş çok iyi. Artık Sovyetlere girebiliriz hocam. Hatta Birleşik Krallık'a ihtiyacımız yok gibi bir şey yani. Turlarımızı atlatacağım. Buraları hızlandırıyorum. Hızlı bir şekilde göreceksiniz. Paramız geldikçe sınır asker basacağız. Otomatik planla Sovyet'i düşürmeye çalışacağız. Umarım başarılı oluruz. Umarım line attack'la Sovyet'i alabiliriz. Persler, biz ve Birleşik Krallık Sovyet'e girersek makul bir şeyler yapabiliriz. Şu makarayı artık bitirelim gençler. Artık Barbarossa mıdır nedir?
O kimse kim olduğunu bilmiyorum.
Birleşik Krallık ve Pers İmparatorluğu'nu Sovyetlere karşı savaşa çağıracağım. Onaylıya bastım. Geliyorlar mı? Geliyorlar. 10 turun ardından.
Anan, bacın, soyun sopun sülalen.
Yüzümüzü kara çıkarma. Otomatik planı açtık ve otomatik plan. Oğlum salak mısın? Şunları göndersene. Allah Allah.
Allahümme salli seyyidina Muhammed.
Hadi bakalım.
Duaden Fenerbahçeliler. Görüntüde
Yüce Rabbimiz bu komünistleri öldürmeye bakalım bize başlayacak mı?
Sovyetler Birliği'ne bir giriş yapıyoruz. Evet. Çok iyi. Düş lan. Düş.
Hayır ya.
Oğlum ne oluyor? Birleşik Krallık ne alaka? Moskova onlar mı düşürdü? Allah belanı versin otomatik plan.
Lavuğa bak ya. Sardı bizi aga ya.
Dayı bize ver şuraları. Allah'ın rızası için. Olmadı bir kere daha savaşırız. Sıkıntı yok. Müttefiklerimiz toprakları versin yeter ki. Oğlum yalnız bize yetmeyecek her yıldız. Yani Birleşik Krallığa hayvan gibi yıldız verdi oyun. Toparlanmalarına izin vermeden bir kere daha saldıracağız. Ateşkesimizi 30 tur yapıyorum. Talepleri gönder. Evet, geri zekalı Birleşik Krallık niye reddediyor biliyor musunuz? Bunun bir toprağı var. Sovyetler Birliği'nin bir toprağı kalmış. Tamam, %100. Şimdi kabul edecekler. Gönder. Buralara kalmış. Oğlum Birleşik. Bunu Birleşik Krallık almış olamaz. Hayır. Geri al. Ana menüye çık. Evet, ufak bir... <laughs> Oğlum herkese söylemeyin lan ne yaptığımızı. Birleşik Krallık'la müttefikliğimizi daha yapmadık arkadaşlar. Öyle bir şey olmadı.
Soru yanlışmış ya.
Ve Moskova'ya bizim girmemiz lazım. Nazi Almanya'sının girmesi lazım. Tamam kardeşim. Tamam kardeşim. Tamam kardeşim. Tamam. Dur la. Şöyle birazcık bir 5 tur falan bir ilerleyelim bakalım. Tamam. Bakın şurada bir içeri giriş var. Şimdi buradan hemen önlemimizi alıyoruz. Orduya çağır. Birleşik Krallık, Pers İmparatorluğu gönderdik. Orduları geride bırakmış 11.000 kişi burada ne yapıyor ya? Ne yapıyor? Bak şunlara bak. Vatan evlatlarını geride bırakmış. Ne yapıyorsun? Ordunun içindeki Polonyalıları falan mı yolluyorsun kardeşim?
Aslında hiç de fena değil.
Birleşik Krallığa vermeyin şu toprakları.
Gol mü? Gol be, gol be, gol ya. Kaan attı değil mi?
Çok iyi.
Kaan Ayhan ya işte gol.
Kabul edin lan. Çok iyi.
Kusacağım şimdi.
Kameranın şarjı bitti. Laptop kamerasını görüyorsunuz şu an iğrenç olduğu için kapatıyorum. Tamam. Oh be. Hayda. Biz burayı unuttuk lan. Gerçekten süreci yönetemedik. Yani Birleşik Krallığın barış masasında Sovyetlerin şu topraklarını aldığını göremedik. Görseydik şu an seri bitmişti. Bakalım neler olacak. Bu Lebensraum'un son bölümünün bu kadar uzun süreceğini tahmin etmezdim. Birleşik Krallığı ittifaktan da kovacağım zaten. Birleşik Krallık'la savaştayız. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Şimdi ilk tur saldırıları ben yöneteceğim. Paketlerin içine girerse ordumuz telef olur. Ondan dolayı oraları ben yöneteceğim. Abi şu anda güzel örümcek ağ klasmanında güzel güzel çıkartmaları atıyoruz. Devam edeceğiz. 17 tane daha hareket puanımız var. Hareket puanımız büyük ihtimalle buraya yapacağımız çıkartmalara yetmeyecek. Bir sonraki turu ana karasını çıkartma atacağız. Şimdi gelin buradakilere devam edelim. Hızlı hızlı bakalım neler olacak. Hareket puanım varken şurada bir tık ilerleyeyim. Buraya çok ordu getirmişiz. Görüyor musunuz? 500'lerlik ordularımızı getirseydik yeterliydi. Diğer tüm orduları şuraya yollamamız lazımdı. Burada ilerleyiş kaydetmeyeceğim. Çünkü arkamıza çıkartma gelecek. Büyük ihtimalle. O çıkartma gelince o paketteyken onu ittireceğiz.
99. Bir eyaleti var. Birleşik Krallığın bir eyaleti nerede? Abi şu eyaleti alalım. Lütfen gidelim bak. Lütfen gidelim. Aha Gibraltar lan. Ana. Ve artık hepsini alabiliyoruz mu lan öküzün? Karışık bir şekilde aldım. Hadi Lebensraum artık ya. Hadi be oğlum be. Oh be. Arkadaşlar aşırı zor. Aşırı zor. Aşırı zor değil, uzun. Şaftım kaydı şu anda. Şöyle bir şey yapalım. Birazcık hedefi yükseltelim. Büyük ihtimal olmaz ama eğer olursa bu videoya 225 like gelirse 225 like da bu Lebensraum'a dünya fethi yapacağım. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın efendim.